Satılık araç. Merhaba efendim, kaç model?
iki bin on model, yüz otuz bin kilometrede Caravelle altı ileri, çok bakımlı, on numara bir araç.
Evet.
Arkası V I P, çift televizyon, arkası klima ayrı, ışıklandırmalı.
Televizyonlar şöyle herhalde.
Buzdolabı, buzdolabı var. Dolabı var, yatma şeyi var.
Bakabilir miyiz? Buzdolabı nasıl var efendim?
Bir de buzdolabını açıyorsunuz, burada ayarlıyorsunuz. Burada buzdolabı halledeceksiniz burada.
Soğuk değil mi? Evet.
Masalar iki tane çift otomatik elektrikli açılır, kapanır.
Evet. Şöyle değil mi? Evet. Z- Zaten modeli standarttır. Standart nasıl? Bir bakalım. Arka tarafı var mı? Arka tarafta yer var mı arka tarafta?
Çok temiz, çok temiz bir araç.
Hı. Arka tarafı da çok geniş abi ya. Hem...
Burası da bayağı bir mal alma şansı, olma şansı.
Evet.
Masadır, sandalye de koyabiliyoruz buraya biz.
Evet. Tamam. Sizin telefonunuzu veriyoruz, bilgi için sizi ararlar. Tamam.